Merhaba sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. İlkokul ikinci sınıf dördüncü tema son metni olan serbest okuma metni. Her işimi güzelce yaparım metninin çalışmalarını birlikte yapalım, birlikte okuyalım sevgili öğrencilerim. Tüm ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıflarla ilgili e, metinlerin cevapları kanalımızda mevcuttur. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip edebilirsiniz. Hemen başlayalım sevgili öğrencilerim. Her işimi güzelce yaparım. Anne, baba, şu odanın haline bir bakın. Oğlum neden kağıtları yere atıyorsun? Canım sıkıldı, ödevimi bir türlü bitiremedim. Otursan yapacaksın da kaç kere bırakıp yeniden başladın. Benim de dikkatimi dağıtıyorsun. Başladığın işe devam edip bitirmelisin oğlum. Yarım bırakırsam, yarım bırakırsam ne olur ki baba? Sonra devam ederim. Şimdi bir düşünelim bakalım. İnsanlar işlerini yarım bırakırsa ne olur? Otobüse biniyorsun eve gelmek için. Şoför yarı yolda seni bırakıyor. Ay, yolumu nasıl bulurum o zaman? Fırına gidiyorsun, ekmek yok. Belediye görevlileri çöplerini bir gün canlarını istemeyip almasa her tarafı çöp kokusu sarar. Herkes işini tam yapmalı. Senin işinde ödevlerini eksiz, eksiksiz yapmak. Yarım bırakırsan olmaz işte. Tamam, anladım. Hepiniz haklısınız. Bundan sonra hiçbir ödevimi yarım bırakmak yok. Eyvah, sizinle lafa daldım, ocaktaki yemeğim yandı. Akşama hepiniz aç kalacağız. Ha ha ha. Hatice İpek. Evet sevgili öğrencilerim, e, bu konuşma diyalog şeklinde geçen bir metin. E, bu tema sonunda, ünite sonu değerlendirmelerle yine birlikte olacağız inşallah. Allah zihin açıklığı versin. Kendinize iyi bakın sevgili öğrencilerim.